Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Aynaya Bakma adlı bir kısa korku filmi izleyeceğiz arkadaşlar. Bugün ayna ile ilgili korkunç bir ayna hikayesi ile ilgili kısa bir korku filmi izleyeceğiz. Korkmaya hazırsanız videoya başlıyoruz. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram anılşişmanq açıklama kısmında var. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Baştan söyleyeyim. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok korkunç şeyler var. Hadi bakalım videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok korkunç güzel şeyler yaşanacak, yaşayacağız. Evet. Güzel bir kızımız yürüyor. Abi dur abi. Türkçe altyazı var mı? Hemen arkadaşlar ben bu Türkçe altyazıyı ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, altyazımız tamam. Free diyor, beleş diyor. Ama dur biraz geri sarayım, orada ne dediğini anlamak için. Şeytan fısıldadı, bana bak. Ayna sesleniyor. Ayna konuşuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi
Looks like you're coming home with me.
ya her beleş bulduğunuz şeyi almayın kardeşim ya.
Bu nedir ya?
Ya bu ne ya? Her beleş bulduğunuz şeyi sığınırsa sahanda. Ne olacak şimdi kim bilir.
Oğlum sakin ol lan.
Video. Bismillahirrahmanirrahim. Abi kızım.
So beautiful.
Abi kıza birdenbire bir şeyler oldu.
Tövbe estağfurullah bakın.
Abi kıza birdenbire bir şeyler oldu. Ne oluyor oğlum? Bana abi ayna konuşuyor. Bana bakıyor, bu da bakıyor.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya
Abi kilitlendi şu an bak, telefon çalıyor, haberi yok. Sabah saatleri oldu, yine bir şey yok. Abi yok, kız kilitlendi, bismillah. Kızım kendine gel yavrum. Vallahi çok güzelsin ya. Abi çok şu an. Abi kız kilitlendi, yemin ederim şu an kız kilitlendi.
Lauren? Lauren, are you in here?
Hey, I was worried about you. Why aren't you answering my calls? Lauren?
Kızım.
Lauren.
Hey, I'm talking to you.
Lauren.
Ha kendine gel ya.
Mom?
Anne.
What are you doing here?
I've been calling and texting you and you haven't responded. What's going on? Are you okay?
Neler oluyor?
Yeah, I'm fine.
Then why have you been ignoring me?
Ben evet iyiyim.
I haven't. I don't know what you're talking about.
Abi. Abi annesi de öyle oldu.
So beautiful.
Beautiful.
Abi. Ne oldu? Ne oluyor oğlum? Aha. Ben dedim abi bak böyle bir şey olacak belli. O benim beleşe bulduğunuz şeye sığınmayın ya. Neyse arkadaşlar şimdi Ayna 2 diye bir film var, onu izleyelim. Neyse arkadaşlar Ayna 2 filmini sonra izleyelim. Çok talep gelirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Siz olun bakın beleşe sığınmayın. Beleşe sığınınca böyle oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Instagram hesabımı takip ederseniz de sevinirim. DM'lere bakıyorum. Mesajlaşırız. Sohbet muhabbet ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.